Evet, merhabalar. Bugün birlikte 7. ünitemiz olan elektrik devre elemanları ünitesine başlayacağız. Elektrik devre elemanları ünitesine başlarken ilk konumuz olan devre elemanlarının sembollerle gösterimi ve devre şemaları konusunu işleyeceğiz. Bugünkü dersimizde de devre elemanlarının sembollerle gösterimini işleyeceğiz. Öncelikle geçtiğimiz sene Fen Bilimleri dersinde elektrik devresi kurdunuz. Ve kurduğunuz bu devrede ampulü, pili, anahtarı, kabloyu kullandınız ve ne amaçla kullandığımızı biliyoruz. Ama biz bu devreyi kurarken defterimize çizmek istediğimiz zaman ampulü çizmek ya da pili çizmek ya da anahtarı çizmek çok zor. O yüzden bizler elektrik devre elemanlarını kullanırken, devre elemanlarını kullanırken bunları sembollerle göstereceğiz. Bu kullandığımız semboller her yerde aynı olduğu için, herkes aynı sembolü kullandığı için bizlerin kurduğumuz şemaları, kullandığımız sembollerle kurduğumuz şemaları başkasının anlaması da çok kolay olacaktır. Ya da başkasının kurduğu bir şemayı bizim anlamamız da kolay olacaktır. Çünkü bu semboller sadece devre elemanlarında değil, farklı alanlarda da kullanıldığı zaman ortak bir dil ifade ettiği için herkes tarafından aynı şey anlaşılacağı için çok daha kolay bir şekilde anlaşılabilir olacaktır. Evet, devre elemanlarına baktığımız zaman hem görevinin ne olduğunu görelim, hem sembolünü görelim, hem de nasıl çizeceğimizi birlikte bakalım. Evet, ilk önce ampulle başlayalım. Ampul devrede ışık veren elemandır. Yani ben bir elektrik devresi oluşturduğumda bu devrede ışık veren elemanım kim olacak? Ampul olacak. Ben defterime ya da herhangi bir yere ampulün resmini çizerken zorlanırım. Ama ben ampulün sembolünü kullanırsam başkaları tarafından da anlaşılabilir olacaktır. Ve ben de ne yapacağım? Kolayca çizebileceğim için çok daha anlaşılır ve kolay olacaktır. Ben ampulü çizerken bir yuvarlak çiziyorum. Yuvarlağımın içerisine çarpı koyuyorum ve kenarlarda iki tane çizgim var. Bir tane daha yapalım. Bir tane yuvarlağım var. Yuvarlağıma çarpı koydum. Yanında iki tane çizgisi var. Bu yandaki çizgiler kabloyla birleştirirken kullandığımızı ifade etmek için. Şimdi ben ampulü kullanırken yuvarlak, yuvarlağın içerisinde çarpı gördüm. Ya da ben çarpı, özür dilerim, yuvarlağın içerisinde çarpı gördüğüm zaman bir elektrik devresinin şemasında o sembolün ampul olduğunu anlayabilirim. Peki bir elektrik devresinde her zaman bir tane ampul olacak diye bir kuralımız var mı? Hayır, yok. Ben birden fazla ampul kullanabilirim. Bu birden fazla kullandığım ampulü nasıl çizebilirmişim? Şimdi onlara bakalım. Eğer ki ben devrede iki tane ampul kullanıyorsam İki tane ampul kullanıyorsam ampullerin birbirine bağlı olduğunu görüyoruz. Ampuller birbirine bağlı, iki tane ampul sembolümüz var. 3 tane olduğunda yine 3 tane birbirine bağlı ampul sembolü. 4 tane olduğunda yine birbirine bağlı 4 tane ampulün sembolle gösterildiğini görüyoruz. Bir sonrakine geçiyorum. Bir sonraki elektrik devremizin elemanlarından diğeri pil. Pil kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine dönüştüren bir güç kaynağıdır diyebiliriz. Kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine dönüştüren devrenin güç kaynağıdır. Pilin sembolle gösterilirken dikkat etmemiz gereken önemli bir husus var. Buraya dikkat etmezsek sembolle yaptığımızda da çok büyük hata yapabiliriz. Ya da elektrik devresini kurarken de pilin bu kutuplarına dikkat etmezsek yine ne olacak? Hatalarımız olacaktır. Şimdi pile baktığımız zaman evinizde pil varsa bakmanızı rica ediyorum şu anda. Pilin bir kısmında artı, bir kısmında eksi yazdığını göreceğiz. Şurada çıkıntı gibi olan bir kısım var. Bu çıkıntının olduğu o kısma biz artı kısım, diğer kısma düz olduğu kısma ise eksi kısım diyeceğiz. Şimdi ben pile baktığımda artının ve eksinin ayırt edilebilir olduğunu kolayca anlayabiliyorum. Ben sembole baktığımda da artı ve eksinin kolayca ayırt edilebildiğini göreceğim. Şimdi ben pili çizerken artı dediğim kısmı uzun bir şekilde, eksi dediğim kısmı ise kısa bir şekilde göstereceğim. Artı uzun, eksi kısa. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli şey artı kısmın daha uzun çizgi olduğunu, eksi kısmın ise daha kısa çizgi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi ben buna dikkat etmek zorundayım. Çünkü ben elektrik devresinde her zaman bir tane pil bulundurmayacağım ve her zaman bir tane pil bulundurmayacağım için birden fazla pil kullanırken bu artı ve eksi kutuplarına ne yapmam gerekiyor? Dikkat etmem gerekiyor. Soru çözerken de mesela ne yapacağız? Pilin artı ve eksi kutuplarına dikkat etmemiz gerekecek. Ben devrede eğer ki birden fazla pil kullanıyorsam, birden fazla pil kullanırken dikkat etmem gereken en önemli şey pilin bir tarafında artı kutup varsa diğer tarafında eksi kutup vardı ya, artı kutupla eksi kutubun birbirine temas etmesi gerekiyor. Şimdi bakalım şekil üzerinde daha kolay göreceğiz şimdi. Büyütelim biraz.
Ne vermiş bana? Burada iki tane pil vermiş. Şunu biraz kenara alalım. İki tane pil vermiş. Şimdi benim iki tane pilim var. Artı, eksi, artı, eksi diye yaptım. Şimdi ben bunu sembolle çizerken nasıl yapacağım? Bak şimdi. Artı vardı, yanında eksi var. Bu benim birinci pilim. İkinci pilimi getirdim. İkinci pilde benim neye dikkat etmem gerekiyor? Artı eksiydi. Yine artı gelmesi gerekiyor. Artı eksi. Artı eksi artı eksi. Yani bir pilin eksi kutbuyla diğer pilin artı kutbunun birbiriyle temas etmesi gerekiyor ki benim devremde piller çalışabilsin. Pillerin artı kutbuyla eksi kutbu birbiriyle temas etmesi gerekiyor ki ne yapsınlar? Benim elektrik devrem çalışabilsin. Şimdi ben böyle yaptım. Bir de tam tersini yapalım. Şöyle yapsak. Ben artı eksi dedim. Şurası artı, burası eksi. Ben eksi artı yaparsam bu sefer benim elektrik devrem çalışmaz. Çünkü benim elektrik devremde artıyla eksi yan yana olacaktı. Sen eğer ki artıyla artıyı ya da eksiyle eksiyi yan yana görüyorsan ne yapmayacaksın? O devrenin çalışmayacağını anlayacaksın. Şimdi 3 pille nasıl oluyormuş bakalım. Artı eksi birinci pil, artı eksi ikinci pil, artı eksi üçüncü pil. 3 tane pilimi ben bağladım. 4 pilde nasıl oluyor? Artı eksi birinci pil, artı eksi ikinci pil, artı eksi üçüncü pil, artı eksi dördüncü pil. 4 tane pilimiz var ve bu 4 tane pilin artı kutuplarıyla eksi kutupları birbirleriyle temas ettiği için ne olacak? Benim devrem çalışacak. Geldik bir sonrakine. Neymiş bir sonraki devre elemanımız? Anahtar. Anahtar dediğimiz şey bizim devremizin açılıp kapanmasını sağlayan, açılıp kapanmasını kontrol eden devre elemanı. Yani ben bir elektrik devresini açmak istiyorsam ya da kapatmak istiyorsam ne yapacağım? Anahtar kullanacağım. Şimdi biz mesela diyoruz ya, lambayı açtım, lambayı kapattım. Lambayı açmak demek aslında anahtarın kapalı olması demek. Çünkü benim anahtar diye gösterdiğim şey, şöyle yapalım. Anahtar diye gösterdiğim, anahtar diye bildiğim devre elemanımın sembolü bu şekilde. Şimdi elektrik geldi, geldi, geldi. Burada anahtar açıkken ne olacak? Elektrik devam edemiyor yoluna. Ama ben ne yapacağım burada? Anahtarı kapattım. Anahtarı kapatınca ne olacak? Elektrik yoluna devam edeceği için lamba yanacak. O zaman ne diyeceğiz? Anahtar açıkken lamba yanmaz. Anahtar kapalıyken lamba yanar diyeceğiz. Açıkken yanmayacak, kapalıyken yanacak. Bak şimdi burada bir sürü anahtar örnekleri var. 6 tane farklı anahtar örneği göstermiş ama ben bunun hepsini ne yapıyorum? Aynı amaçla kullanıldığını bildiğim için aynı şekilde sembolize edebileceğimi biliyorum. Geldim bir sonrakine. Kablo. Kablo da devredeki elektrik akımının aktarılmasını sağlıyor. Yani mesela pilden ampule aktarılmasını sağlıyor. Pilden ampule aktarılmasını sağlıyor. Bir de duy ve pil yatağı var. Duy ve pil yatağı da yardımcı elemanlardır. Bunlar olmadan da aslında benim devrem çalışabilir. O yüzden duyun ve pil yatağının sembolü yok. Pil yatağı pilin koyulduğu yer, duy da ampulün koyulduğu yer diye bilebiliriz. Geldik bir sonraki sayfamıza. Evet, bana burada ne vermiş? Bakıyorum hemen. Devre elemanlarının resimleri şekilde verilmiştir. Devre elemanlarının sembollerini çiziniz demiş. Şimdi bakıyorum. Bana ne vermiş? Ampul vermiş. Ampulün sembolünü çizelim şimdi o zaman. Ampulün sembolü nasıldı? Yuvarlak, içinde çarpı vardı. Kenarda iki tane çizgimiz vardı. Sonra ne vermiş bana? Pil. Pilin artı eksi kutbu vardı. Artı kutup uzundu, eksi kutup kısaydı. Şöyle artı eksi diye de yazalım. Başka ne vermiş bana? Açık anahtar vermiş. Açık anahtar. Nereden anladım? Bak buradaki düğmesi yukarı doğru. Düğme yukarı olduğu için açık anahtardır diyeceğiz. Diğeri kapalı anahtar. Kapalı anahtarımızı da çizelim. Bu ne? Kablo. Kabloyu da çizdik. Kablo nasıldı? Düz bir çizgi şeklindeydi. Şimdi geldik. Ne vermiş bana? İki tane ampul. Birinci yuvarlağımı çizdim. İkinci yuvarlağımı çizdim. Bunların içinde çarpı vardı. Bu çarpılar, bu yuvarlaklar birbirlerine nasıl? Kabloyla bağlı. O yüzden onu da çizdim. Burada ne vermiş bana? 3 tane ampul vermiş. 3 tane ampulümü nasıl yapacağım? Birinci ampulüm, ikinci ampulüm, üçüncü ampulüm. İçlerine çizdim çarpıları. Bunları birbirlerine ne yaptım? Bağladım. Sonraki ne? 2 tane pil. Pilin artı ucu, pilin eksi ucu. Şimdi birinin artı ucuyla diğerinin eksi ucu birbirine bağlanıyordu değil mi? Yanlış yaptım. Şurayı düzelteyim hemen.
Artı, eksi geldi. Artı ile eksi birbirine bağlı olacağı için burada da bu şekilde yapmamız gerekiyor. Bir sonrakine bakıyorum. 3 tane pilimiz var ama burada artı eksi neresi? Dikkat etmemiz gerekiyor. Bu sefer ne yapmış bana? Eksi, artı. Devam ettim. Eksi, artı. Devam ettim. Eksi, artı. 3 tane pilim var. 3 tane pilimi birbirine bağlamışım. Bakalım şimdi bunları da göstereyim. Birinci pilim, ikinci pilim, üçüncü pilim. Devam ediyorum. Burada ne vermiş bana? Kartların ön yüzünde devre elemanının adı ya da özelliği yazmaktadır. Kartların arka yüzünde ise sembolü çizilecektir. Hangi sembolün hangi karta çizileceğiniz boşluklara yazınız demiş bana. Şimdi bakalım bana burada ne vermiş? 2 tane pil. 2 tane pili hangi numarada göstermiş bana? 2 tane pil 2 numarada. Sonra ne göstermiş bana? Bir tane ampul. Bir tane ampul diye vermemiş. Ne vermiş? Ampul diye vermiş. 5 olacak. Burada ne vermiş bana? Kapalı anahtar. Kapalı anahtar kaç numara? 8 numara. Burada ne vermiş? 3 tane ampul. 3 tane ampul 6 numara. Burada ne vermiş? 1 pil vermiş. 4 numara. Açık anahtar vermiş. 1 numara. 2 ampul vermiş. 3 numara. Burada ne vermiş? 3 tane pil vermiş. O da kaç numara? 7 numara olacak. Devam ediyoruz. Piller farklı şekillerde bağlanmıştır. Duruş şekillerini dikkat ederek sembollerini çiziniz demiş. Şimdi bakalım. <clears throat> Birinci pilim. Şimdi artı eksi neresi dikkat etmemiz gerekiyor. Eksi artı eksi artı. Bakıyorum. Eksi artı eksi artı. Doğru mu? Evet, bu şekilde olacak. Buraya bakıyorum. Artı aşağı doğru göstermiş. O zaman uzun çizgim aşağı doğru olacak. Kısa çizgim yukarıda olacak. Burada tam tersi vermiş. Ne olacak? Uzun yukarıda, kısa aşağıda olacak. Burada da iki tane pil bağlamış. Artı eksi artı eksi olduğu için bu şekilde yapıyoruz. Burada alt alta da 3 tane pil vermiş. Artı kısım aşağıda olduğu için böyle yaptık. 1, 2, 3. Burada 2 tane pil vermiş. Artı kısım aşağıda olduğu için 1, 2 olacak. Burada 2 tane pil var. Ne oluyor burada da?
Artı kısım yukarıda olduğu için birinci pilim, ikinci pilim yapacağım. Burada 4 tane pilim var. Eksi artı diye gelmiş. Birinci pil, ikinci pil, üçüncü pil ve dördüncü pil. Bir sonrakine geldik. Bunda da artı eksi diye gelmiş. Artı eksi olduğu için ne olacak burada da? Birinci pil artı eksi, ikinci pil artı eksi, üçüncü pil artı eksi diye olacak. Devam ediyoruz. Burada da bir etkinliğimiz var. Ona da bakalım. Birden fazla pilin bağlanmaları sembollerle gösterilmiştir. Hangi pillerin bağlanma şeklinde hata olduğunu işaretleyiniz demiş. Şimdi bakıyorum buna. Artı eksi artı eksi doğru gibi görünüyor ama buradaki iki tane pilin de birbiriyle bağlanması gerekiyor. O yüzden bunda hata vardır. İkinciye bakıyorum. Artı eksi artı eksi doğru mu? Doğru. Piller birbiriyle bağlı mı? Bağlı. O zaman bunda hata yok. Bir sonrakine geldim. Artı eksi eksi artı. Hata var mı? Var. Artı eksi eksi artı hata var mı? Var. Artı eksi. Artı eksi çok güzel. Buraya kadar doğru. Baktım eksi artı gelmiş. Eksi artı olmayacak. Çünkü artı eksi artı eksi diye devam etmesi gerekiyor. Bir sonrakine baktım. Artı eksi artı eksi artı eksi gelmiş. Birbirleriyle bağlı mı? Evet, birbirleriyle bağlı. Bunda da hata yok. Bir sonrakine geldim. Artı eksi artı artı eksi eksi. Böyle bir şekilde gösteremeyiz. Bu da hatalı olacak. Evet arkadaşlar, devre şemaları konusunu önümüzdeki hafta işleyeceğiz. Şimdiye kadar işlediğimiz kısımla ilgili bazı çalışmalar yapmanızı istiyorum sizden. O yüzden boş bir kısım hemen şöyle yapalım. Boş bir kısma hemen örnek yapalım. Ne yapalım? Önce iki tane pil yan yana bir gösterin. Sonra 3 pil. Sonra 4 pil. Sonra ne gösterin? 2 ampul, 3 ampul, 4 ampul. Bunların sembollerini çizip bana WhatsApp üzerinden gönderebilirseniz çok sevinirim. Konu anlatımımız bugünlük burada sona eriyor. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum.